Herkese merhaba. Bugün birlikte bavul hazırlıyoruz. Daha önce çekmiştim. Şimdi yine çekmek istedim. Başlayalım. Böyle bir şortum. Ondan sonra üstüm. Böyle. Ben bunu nasıl koyacağım? Evet. Tamam. Bir tane böyle, bir tane böyle şortum var. Böyle böyle. Bir tane böyle üst. Bu üstüm gibi. Yine böyle şortlar var. Böyle bir tane üstüm var. Bunu çok seviyorum. Böyle elbise aldım bir tane Hello Kitty'li. Bir tane üstüm var. Bunu çok seviyorum. Bir tane böyle krobum var. Git şuraya. Bir tane böyle üstüm var. Bunu da çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar Yunanistan sokak lezzetleri çekebiliriz. Belki. Bunu da böyle koyayım. Tamam, şimdi kardeşiminkilere geçelim. Umay'ı tanıyanlar böyle bir şort var. Şuraya koyayım. Bu değil, bu değil, bu değil. Arkadaşlar burada bazıları koymayacak. O yüzden onları şimdi koymuyorum. Şöyle koyayım. Bir tane böyle kırmızı altı var. Bir tane böyle üstü var. Yani şey bu, atlet. Bu arada arkadaşlar biz Yunanistan'a gittiğimiz için video çekiyorum ben şimdi sizin için. Yunanistan'da da sizin için tabii ki videolar çekeceğim. Hemen buraya atletimizi koyalım. Çok tatlı. Böyle bir tane kalpli altı var. Bir tane böyle Apple yazan üstü.
Böyle bir tane beyaz üstü var. Arkadaşlar like butonunu kıralım. Abone butonunu da kıralım. Elbisesi var. Öyle. Bir tane böyle şortu var. Bir tane yine kalpli bir üstü var. Bir tane böyle pembe üstü var. Bir tane çok tatlı şey, şöyle göstereyim. Gebe evinden kedinin kıyafeti var. Çok tatlı, ben bunu çok seviyorum. Bunu böyle koyayım. Yok böyle. Ben bunu böyle koyayım. Yok bunu böyle koyayım. Tabii ki yine Gebe evinden böyle bir tişört var. Böyle bir üstü var. Böyle iki tane şortu var. Uy. Bir tane böyle kotu var. Böyle twisterli alt üst takımı var. Bir tane böyle elbisesi var. Bir tane böyle elbisesi var. İç içe, o yüzden açmadım. Bir tane böyle çok güzel pantolonu var. Bana oluyor. <laughs> Şimdi bunu böyle koyalım. Sıcak soğuk olabilir diye Umay'a böyle bir tane mini aldık. Üst. Gir bakayım. Ben de böyle bir tane pembe aldım. O zaman şimdi mayolarımıza geçelim. Böyle Umay'ın bir tane minili var. Yine Umay'ın mayolarını göstereceğim. Unicornlu, çiçekli, bir tane böyle çiçekli var.
Başka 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 bu var. Bu şöyle arkadaşlar. İki tane mayosu. O zaman benim mayolarıma geçelim. Bir tane böyle çiçekli var. Ben mayolarımı nereye koyacağım? Şunu biraz şöyle çekelim. Benimkiler de buraya girer. Bir tane böyle var. Bunu çok seviyorum. Bir tane böyle var. Ben bunu da çok seviyorum. Şöyle bir tane üst mayo var. Umay'da da göstermiştim. Bende de var. Tamam o zaman arkadaşlar. Başka ne koyacağız? İki tane böyle eşyalarımız var içinde. Düştü. Ama tabii ki yolculuk vlog çekeceğim. Böyle, bunu böyle. Şöyle oldu. Böyle bir valizimiz oldu. Hepinize görüşürüz. Like butonunu kıralım, abone butonunu kıralım. Hepiniz, herkese görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.